Efendim herkese merhabalar, ben İlkay Zaman. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sevgili arkadaşlar, abi giydiğin Nike ayakkabı ne, o mu bu mu falan soruyorsunuz. Orada spor ayakkabıları niye çekmiyorsun, onu niye yapmıyorsun, bunu niye yapmıyorsun? Çok soru geliyordu gerçekten. Dedim ki artık şu spor ayakkabıları bir çekeyim. Nike'lar, Adidas'lar, Puma'lar, Vans'ler falan, Allah ne verdiyse Under Armour falan da şöyle bir daldım. Ne var ne yoksa çektim ama özel serileri çektim. Güzel şeyler çektim gerçekten. Videoda efendim hepsini bulacaksınız. Efendim videoya geçmeden önce beğenmeyi unutmayalım. Bu arada daha önce bahsetmiştik, Instagram'da Melek Zaman ve de İlkay Zaman takip ederseniz çok yakında Türkiye e-maili tabii ki doğal olarak harika bir telefon hediye ediyoruz. Güzel bir telefon hediye edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin efendim diyorum. Kanala abone olmayı da unutmayalım. Aboneler de çanı açarsa harika olur, tadından yenmez. Buyurun efendim, spor ayakkabıları izliyoruz. Buyursunlar. Evet, şimdi efendim sağ baştan sayalım. Nike Air Force serisi. Buna Air Force One bu arada. Buna dikkat edin bak. Air Force One serisine abanın abi. Çünkü One serisinin dışında bir sürü Air Force var. Hiçbirisi de beş para etmez. Bu çok iyiymiş. elli sekiz numara kesin şöyle ama güzelmiş gerçekten de bu yeni. Ben çünkü topluyorum Air Force One'ları. Şu Türkiye'de yok. Bunların hiçbirisi yok zaten. Şu siyah düz olan var ama o zaten bir şeye yaramaz. Alt tarafa bakalım şöyle. Ha, Air Force One'ların da fiyatlarını göstereyim. Pardon, yüz on dolarmış. Şöyle aşağıda görebilirsiniz. yüz on dolarmış efendim. yüz on birim. Bu da aynı şekilde yüz on. Şöyle aşağıda görüyorsunuz. Bu da yüz on. Bunun fiyatı da şöyle aradan göstereyim. Bunun da fiyatı doksan beş dolar efendim. Gördüğünüz üzere. Efendim Kevin Durant serisi Number seven gördüğünüz üzere. Çok iyiymiş gerçekten. Şunun fiyatı yüz elli dolarmış. Şurada yazıyor, görüyorsunuz. Bunun bir de ufağı var biraz. Bu çünkü insansı bir şey değil. Siyahı doksan dokuz dolar. Ben en çok bunu sevdim. Kevin Durant gördüğünüz gibi numara yedi, yüz on dokuz dolar. Buna bayıldım ya, bunu alacağım. Bu hakikaten çok iyiymiş yani. Burada alacağım bir iki tane daha var. Çünkü kralın da ayakkabısını yapmışlar serisini. LeBron serisini yapmışlar. Onu da göstereceğim. Bu da doksan dokuz dolar. Siyahı da şıkmış bu arada. Hakikaten bir de grili olanı var. Şöyle. Ama bunların arasında Kevin Durant serisi arasında en çok şu hoşuma gitti. Bu arada şunu da storylerde ve de e, videolarda görenler olmuş, soran olmuş. N üç yüz elli dört serisi bu arada. Yeni aldım bunları da. Çok iyi. Her yerde yok. Bunu zar zor buldum grisini. Yalnız kesinlikle tavsiye ederim. Türkiye'ye gelirse alın. Yani alt tarafını geri dönüşüm malzemeden yapıyorlar. Ben hayatımda böyle zıplatan böyle iyi bir ayakkabı görmedim. İnanılmaz rahat gerçekten. Efendim altmış dokuz dolarmış şu gördüğünüz. Şöyle aşağı doğru ineyim. Bu da yine onun farklı bir rengi, altmış dokuz dolar. Böyle <laughs> enteresan olmuş gerçekten de. Bu da altmış dokuz dolar. Bir üst tarafta yine altmış dokuz dolar şu model var. Ya şimdi buranın güzel tarafı bir dünya var abi. Oo, bu iyiymiş. Oha. Aldım gitti. Air Force One'ın yeni serisi. Abo, şurasına alan baksana.
Çok iyiymiş be. Hakikaten iyiymiş. N B A versiyonu. Güzel. Yukarıdaki zaten biliyorsunuz o fix. Bunun peki fiyatı neymiş? Şöyle bakalım. yüz on dolarmış abi. yüz on birim. Bak bunun en dandiğini şöyle simsiyah olanının boğazlı olmayanını Türkiye'de bin liraya satıyorlar abi. Zaten Türkiye'nin Nike'a çok kötü modeller geliyor. Yani artık modeller geliyor gerçekten de. Şuradan devam ediyorum. yetmiş dokuz dolarmış efendim. Ya bütün serileri şimdi size söyleyemeyeceğim ama Freak serisi bu da yüz yirmi dolarmış. Şöyle üzerinde gözüküyor. Şöyle içinden göstereyim. yüz yirmi dolar efendim. Aynısının farklı renkleri yetmiş dokuz dolara düşmüş. yüz yirmi dokuz dolar. Bu da yine LeBron galiba. Evet, bu da LeBron serisi. Zaten King'i görünce hemen, tacı görünce tamam diyorsun o işe. yetmiş dokuz dolar. Şöyle devam ediyorum. Bu arada burada sadece Nike yok. Farklı bir sürü de var. Onları da göstereceğim. Yani Reebok da var, Adidas da var, Fila da var. Farklı farklı bir sürü model var. Şimdi Kyrie serisi. Kyrie'yi de severim. Ondan da zaten şundan almıştım bir tane. Bir tane farklı modelinden aldım. İki tane kurtardım Kyrie serisinden ben. Onlar cepte doksan dokuz dolarmış. Demin elimde gördüğünüz de doksan dokuz dolar. Şu yetmiş dokuz dolar. Kyrie serisinin bunlarda. Şöyle yukarıya bakalım. Bu da yine Kyrie serisinden. Bu Why Not Zero'ya çok benziyor ya. Bendekine bayağı benziyor ama renkleri benimkinin çok daha güzel. Lansman rengini kurtarmıştım zaten. Hem de Türkiye'den aldım. Enteresan bir şekilde buldum yani. doksan dokuz dolarmış. Şurada bir tane Air var ama Air'likten çıkmış artık. Bu insansı boydan çıkmış yani. Bunun da fiyatına bakayım. yüz yetmiş dolarmış şöyle gördüğünüz gibi ama maşallah yani. Kamyon tekeri gibi olmuş hakikaten. Şöyle efendim şunu göstereyim. Araya bir tane S P mi ne bu? Şöyle gölge yapayım da gözüksün. seksen beş dolarmış efendim. Şurada gözüküyor zaten fiyatı. Yani skateboard serisine benziyor, biraz daha farklı. Şurada efendim işte şu benim aldığımın e, bir siyah modeli. Ben e, Air Raid'in e, bu üzeri Lego gibi olandan almıştım. Storylerimde var hatta, görmüşsünüzdür. Şurası da şöyle Lego gibi. Altta Lego renkleri gibi olan Air Raid. Bunun da fiyatına bakalım ne kadarmış. Efendim Air Raid'in de fiyatı yüz kırk dolarmış. Şurada sol üstte görebilirsiniz. Bazılarının üzerinde etiket yok. O yüzden böyle göstermek zorunda kalıyorum. Artık kusura bakmayın. Yukarıda yine King serisi var. yüz yirmi dokuz LeBron serisi var. Şimdi aslında LeBron serisi burada bir tane moru var. Bu bir de bunun üstünde bir tane vardı. Kız aldı götürdü. Şimdi birazdan getirecek. iki yüz dolar. Altında da Lakers'ın James'in yani şeyi var. Lakers logosuyla James e, imzası var. Zaten transfer oldu. Bütün fiyatlar, bilet fiyatları abardı, şopardı. Ben hatta gitmiştim maça. Onun da videosunu bulabilirsiniz kanalda, Staples Center'da. Yani geldi şimdi ayakkabıyı da iki yüz dolara satıyor abi. Hiçbir zaman hiç kimse Jordan olamayacak tabii asla ama yapacak bir şey yok. Bunlar da o yoldan devam ediyor. LeBron serisinin diğeri de bu. Bir tane rengi şu mor olan, bir tanesi de bu ama iki yüz dolar abi. Yani ben LeBron'a iki yüz dolar vermem. Çünkü Jordan'ın çok iyi serileri var. Kyrie'nin de çok çok iyi serileri var. Baktığınız zaman o yüzden LeBron'u bilmiyorum. Ama LeBron'un üç tane rengi var abi şu anda piyasada satılan. O yüzden bir tanesini almak zorunda olduğuma göre şunu kurtarabilirim diyorum. Diğerindense bu çok daha böyle şey, koleksiyon işi yani, baktığında altına böyle çakmışlar King'i. doksan dokuz dolarmış efendim. Şuradan da yine devam edelim. D M S X serisi doksan dokuz dolara düşmüş. Normalde yüz kırk dolarmış, şurada içinde görüyorum. doksan dokuz dolara düşmüş şöyle. Ya inanılmaz renkli, inanılmaz bir her şey var abi yani. Çok enteresan bir yer gerçekten. Her istediğinizi buluyorsunuz farklı farklı. yüz on dolarmış şöyle gördüğünüz gibi. Air Herd serisi, bu da beyazı da var. doksan dokuz dolar yine bunlar da. Şu rengi tatlıymış. Güzelmiş gerçekten. Kırmızısını beğenmedim. Air'lar var doksan dokuz dolara. Böyle bir yer gördünüz mü bilmiyorum. Bir de bunun siyah altın olanı var. O burada var mı? O, o burada yok. Ondan alacağım ben çünkü. Onu gözüme kestirmiştim. Şurada bir tane var. Ona uzanayım. Bak bu da güzelmiş. Hakikaten bunun şu altı sarı olanı var. O çok iyi. Ondan bulmam lazım. Ondan gözüme kestirmiştim. Alıcı olmuş inşallah. doksan dokuz dolarmış bu seri olduğu gibi. Hemen biraz da altta var. otuz dokuz dolara. Anam yazık lan, günah, otuz dokuz dolara. Öksüz kalmış adam burada. Air Max'ler var. Efendim Air Max serisi. Çok iyiymiş ya. Baksana şuraya. Hakikaten böyle kumaştan yapmışlar. Çok güzel olmuş. Ne kadarmış? yüz kırk dolarmış efendim bunun fiyatı. Air Max'in. Ama hoşuma gitti gerçekten. Yeni Air Max'ler bunlar. Yine Kyrie serisi değil mi? Evet. Kyrie serisi altı galiba bu. Kyrie altı olması lazım. Bendeki yedi çünkü. Fiyatına bakalım ne kadarmış. yüz otuz dolarmış. Şöyle çevirim efendim, siz de görün. yüz otuz dolarmış bunun da fiyatı. Bir üstte de onun farklı bir mavisi var. Donuk mavisi var. Bunlar da yine aynı şekilde Air Max'ler. Burası Lebiderya dediğim gibi, yani her türlü seriyi ne istiyorsanız bulabilirsiniz. Şuna şöyle bir göz atalım. Arkası falan böyle. Vapor Mask diye geçiyor. Lock diyor. Arkada kilidi varmış efendim. Vapor'mış. Gayet güzel, bu da değişik hakikaten. Fiyatı neymiş? Fiyatına bakalım. Efendim iki yüz yirmi dolarmış bunda fiyatı. Bu ayakkabıyı şuradan kilitliyorsun. Şöyle çekiyorsun, kilitleniyor. Kilitlendikten sonra buradan release diyorsun. Sal diyorsun beni. Şuradan da çektiğinizde salıyor abi, açılıyor. Hiç Nike gibi değil ya. Ya yemin ederim hiç Nike gibi değil. Çok çirkinsin. elli dokuz dolar olmandan belli zaten. İyice düşürmüşler, gebertmişler fiyatı. Şöyle bir serisi var. Bu e, aynı seriyi Adidas da yaptı. Bu arada yüz altmış dolarmış bunda fiyatı efendim. Şöyle gördüğünüz üzere. Infinity React'miş. Ve bu da onun siyahı. yüz altmış dolar. Bu deminki bu Nike Air Max'in e, yenisinin işte kilitlenen ve de açılan olandan. Şurada farklı bir seri var. Bunlar kumaş seriler. Çok rahat oluyor bunlar. İnanılmaz rahat kullanışı. Günlük için çok çok iyi yani. yüz otuz dolarmış bunda fiyatı efendim. yüz otuz birim. Ülkemizde şu ayakkabıların sahtesini almaya zorlanıyoruz ya. İnsanımız sahtesini alıyor ya. Bizi bu hale düşürenler utansın ya. Ne diyeyim ya.
Yani Nike, Adidas, Reebok, Puma giriş ve orta seviye insanların çok rahatlıkla alabileceği türden ayakkabılar. Bunlar böyle özel serileri demiyorum tabii ama bunların bile sahtesini almaya zorlanıyoruz ya. Yazık kardeşim. Üzülüyor insan ya. Vallahi billahi üzülüyor ya. yüz dokuz dolarmış efendim gördüğünüz üzere bunlarda. Bütün renkleri var. Şunlar farklı tabii, doksan dokuz olanlar. Şöyle yüz dokuz dolara farklı farklı. Grisi de güzel, mavisi de güzel. Ben şu sarı, sarı siyahını da sevdim ama ben bunu denedim. Şurası beni inanılmaz yordu abi. O yüzden çok kullanamadım. Jordan Six Rings efendim gördüğünüz üzere şöyle bir şey. Bakar mısın şuna ya? Ya Jordan biliyorsunuz değil mi? Yani Nike'ın fabrikalarında çalıştırdığı işçilere verdiği maaşın toplamının on katını kazanmış abi. Öyle düşünün yani Jordan'ın kazandığı para, pardon özür dilerim, bir fiyatına bakalım. Jordan abi ne yazmış bize bakalım şöyle bir yüz yetmiş dolarmış ama renkler falan on numara, şu detay falan kral. yüz on dokuz dolar buradaki seriler yine Jordan serileri şöyle efendim aşağı doğru iniyor. Ya Jordan bu işin top noktası. İstediği kadar King James desin, Kyrie desin, o desin, bu desin abi. Bu modellerle ilgili söylemiyorum tabii. Bu modeller çirkin ama Jordan, Jordan'dır abi yani. Hiçbir zaman kimse ulaşamaz o seviyeye yani. Herif inanılmaz bir kült oldu yani. Zoom Air. Efendim onun da fiyatına bakalım. yüz elli dolarmış bunun da fiyatı. Yani dediğim gibi kimse Jordan olamaz abi. Ha diğer ayakkabılar kötü mü derseniz asla değil. Çok çok iyi. Gayet iyi. Ben de bunun e, normal kumaş, aynı modelin kumaş üzeri kahverengi, siyah kahverengi olanı vardı. seksen dolara falan almıştım. Bakayım ne kadar fark etmiş. Ne kadar değişmiş. yüz on olmuş. Yeni sezon yüz on olmuş. Bendeki böyle deri falan değildi yani. Bu biraz daha farklı. Herhalde fiyat farkı oradan. Bir de altı da benimkisinin böyle değildi. Daha düzdü. Bu biraz daha farklı olmuş. O da yanında da bir tane var. O da yüz on dolardır. Ha benimkisi şu serinin işte değişiğiydi. Yok bu kadar da kötü değildi lan. Ne almışım lan ben? Videolarda falan görmüşsünüzdür belki zaten. Giyiyorum kahverengili ama çok rahattı. altmış beş dolarmış efendim bunun fiyatı. Şu boğazlı olanın fiyatı. Düz siyah zaten ya. Klasik biliyorsunuz yani. Şu biraz farklı tarz olarak. Bu böyle beyaz üzerine siyah çalışmışlar. Güzel yapmışlar. Evet. Bu da altmış beş dolar yine aynı fiyatı. Sadece renkleri değişiyor demek ki. Şöyle bir Vans. Ha, bunlar Türkiye'de olanlar zaten yani. Şu mesela indirimde. Bu da mı Vans lan? Bu nasıl? on dokuz dolar. Bu herhalde denemişler olmamış. <laughs> on dokuz dolara kitlemişler direkt. Millete verelim demişler. Altta şöyle bir şey var. Vans'ın bu arada çok fazla var. yetmiş dolar. Kendi mağazasında çok dehşet modelleri var. Yani aklınız almaz. Spor ayakkabıda da çok farklı şeyler yapıyorlar. Artık sadece böyle düz ayakkabı değil yani. Abi şimdi burası Puma. Puma'nın farklı modelleri ama enteresan bir Puma. Bu nasıl Puma lan? Allah Allah. Çok değişikmiş gerçekten.
Şaşırdım yani. Abi çok enteresan. Ares serisiymiş Puma'nın. Hakikaten enteresan yani. Bir değişik. Hiç görmemiştim böyle bir şey. Fiyatı yüz yirmi beş dolarmış. Ama çok farklıymış. Bunun e, ma kırmızısı, kırmızılı mavi olanı. Üstte şöyle bir şey var. Calculated Cushioning diyor. yüz kırk dolarmış efendim bunda fiyatı. Hesapladık, kitapladık diyor. En hızlısı bu diyor. Usain Bolt'a bile biz veriyoruz abi diyor. Evet, bu zaten biliyorsunuz yüz on dolar. Şu modeli birçok yerde görmüşsünüzdür zaten. Bu farklı bir e, rengi sadece ama şunu mesela Ares, bunu bilmiyorum, yüz yirmi beş dolarmış bunda fiyatı, beyaz olanı. Böyle bir şey var. Lan Puma'ya bak sen ya. Enteresan gerçekten yani. Bu da Running serisindenmiş. Bu da yüz yirmi dolarmış efendim. yetmiş dokuz dolar ayağa düşmüş. <laughs> Ayakkabı markası için yaptığım espriye bak. Rezilim. Oo, bu güzel işte bak. Yavrum benim be. Şık. Converse'im var böyle bir tane doksanlar serisi bende. Özel koleksiyondan. Bayılıyorum o ayakkabıya. Bu da aynı onun gibi. Çok iyiymiş ya. Şimdi yüz elli dolarmış fiyatı ama çok aşağılarda, şöyle göstermeye çalışayım. yüz elli dolar bunun da fiyatı. yüz elli birim abi. Öyle düşün. yüz elli birim. Burada yanında siyahı var ama farklı abi, bir dakika. No, thank you.
Okay, if you need any help, let me know, okay?
<laughs> Thank you so much. Thank you. Bu farklı bir model abi. Bu yüz yirmi dolarmış. Şöyle gördüğünüz, bu da running system diyor. Ha, R S dediği running system'miş. Pardon. Şöyle bir şey var. Bu değişik bak. Yani bu da enteresan. O da seksen dolarmış efendim. Şöyle. Evet, bu da Converse. Converse'in olmayan ayakkabısı. O kadar hafif ki gerçekten yok gibi. Hiç böyle bir Converse görmüş müydün abi? Çok enteresan değil mi? doksan beş dolarmış bunun da fiyatı. Şöyle koyayım. Bu da, aa, bu da çok şıkmış ha. Aa, hiç Converse gibi değilsin. Şş, bana bak, havalısın ha. Şş, Converse normalde rahatsız bir ayakkabıdır. Çok sevmem, hatta hiç sevmem ama şu gayet böyle ağırlığı falan iyi. Tipi falan da çok iyiymiş. Çok şıkmış gerçekten. Şöyle falan ufak bir jest yapmışlar. Çok hoşuma gitti gerçekten. Rocket Converse'miş efendim bu. Ee, yüz on dolar. Hayatta vermem sana. Giderim ona bir tane Kyrie alırım ya, mis gibi. Oo bak bu da iyiymiş. Tarzları çok iyi yalnız. Fiyatlar çok kazık. Yani hakikaten yüz on dolar Converse'e verilmez. Yani ne kadar olursa olsun. Ama yani tarz çok iyi. doksan dolarmış bunda fiyatı. Bu zaten yok gibi bir şey. İçi şöyle gördüğünüz gibi çok iyiymiş. Hakikaten yanında bir tane daha var Converse. Bu da yetmiş dolarmış. Tersten gördüğünüz gibi şöyle yetmiş dolarmış. Bu da altı falan kalın. Gayet güzel. Under Armour. Ya çok enteresan bir marka. Hmm, çirkin ya. Allah'ını seversen. yüz altmış dolarmış. Şöyle göstereyim. yüz altmış dolar ikisinin arasında şöyle yüz altmış dolar. İnanılmaz çirkin, hayatta vermem. Ya bu ne ya? Under Armour'a yüz altmış dolar mı verilir? Bu da aynı fiyat yüz altmış dolar. Bu daha da çirkin hatta. New Balance varmış şurada bir tane. Ee, seksen dolarmış efendim fiyatı New Balance'ın. Şöyle bir modeli. Yani New Balance'ı bunu yakıştırmıyorum ya. Abi sen New Balance'ın. Senin tarzın bu ya. Hatta bu bile değil. Daha da klasik de. Yani sana yakışmıyor ya. Aa çok iyi değil mi? <laughs> Baksana arkasında bir tane şey var. Çanta var.
Bunun fiyatı neymiş? seksen beş dolarmış bunun da fiyatı. Yani normalde işte Converse çok rahatsız bir ayakkabı abi, tabanı falan. İnanılmaz rahatsız bir ayakkabı ama şunları çok iyi yapmışlar. Yalnız şurada da var bak. Bunda böyle değişik yapmışlar Converse. Şunlar Türkiye'ye gelse var ya iki günde tükenir ya. Getiremiyorlar abi, beceremiyorlar yani. Hiçbir şekilde beceremiyorlar bunları. Bunun fiyatı neymiş? yetmiş dokuz dolarmış aynısının siyahı. yetmiş dokuz dolarmış fiyatı. Under Armour'a uyuz oldum ya. Böyle fiyat mı olur? Sen kimsin lan? yüz yirmi dolar. yüz yirmi dolar. Şuraya bak. Yani bilmiyorum abi şimdi markaya da haksızlık etmeyeyim ama hani yüz elli dolar abi ne bileyim ya. Şimdi şurada Jordan serisi, Kyrie'ler, ondan sonra King James'ler falan varken, Why Not'lar falan varken bu fiyatlara yani biraz zor gibi. Abi New Balance'ın geldiği noktaya bak ya. Ya rezalete bak, yemin ederim ya. Yazıklar olsun New Balance sana ya. Gözümden nasıl ağır düştüm belli değil ya. Allah'ını seversen. En fazla şu kadar yaptı ya ki bu da çok çirkin de yani. dokuz yüz doksan yedi efendim, elli dokuz dolarmış. En fazla bu kadar çirkinleş. Bu nedir ya? Bu kadar çirkinleşme yani. elli dokuz dolar gördüğünüz gibi rezil. Kepaze gerçekten. Şuna bak Allah'ını seversen ya. seksen dolar, doksan dolar ama yani şuna on dolar vermem ya hakikaten. Kepaze seksen dokuz dolar bu da. elli dokuz dolar efendim New Balance'ın yine. Şurada bir tane elli dokuz dolara var. Yazık günah ya. New Balance yerlere düşmüş. Adidas'a bakalım. Z X diye bir şey varmış. yüz seksen dolarmış. Z X serisi şöyle efendim göstereyim. İlk defa gördüm. Hiç Adidas fanı değilim. O yüzden bilemiyorum fiyatlarını falan. Şöyle efendim bir tane daha Ultra Boost diyor. Şunun altı çok farklıymış. Ha bak bu değişikmiş. Bu farklı bir şeymiş gerçekten. iki yüz yirmi dolarmış. Farklı bir şey olduğu için iki yüz yirmi dolar. Hemen de şımarmış. Şöyle bir şey var. Bu da yine şunun aynısını diyeceğim. Yok değilmiş. yüz seksen dolarmış bunda fiyatı. Modelleri artık söyleyemiyorum, bilemiyorum abi. Hepsinin modeline girdik mi bu dükkanda çıkamayız yani, mümkün değil. Şöyle bir serisi var. Bu ne? Çince yazıyor. Ne yazıyor? Her fani bir gün ölümü. Efendim bunun da fiyatı yüz kırk dolarmış. Bu ne, ne serisi olduğu belli değil. Şöyle bir şey efendim gördüğünüz üzere. Kötü değil ama yani Adidas'a göre güzel. Çünkü geneli zaten Türk bana göre. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Bak bu serideki renk e, kombinasyon çok güzel. Bunu daha önce de gördüm bir yerde. Beyazını da gördüm. yüz kırk dolar. Ya Adidas paralar senin hiç harcın değil ama dur bakalım hayırlısı. Haddini bil gerçekten de yani. Ultra Boost efendim bu da yüz seksen dolarmış. Hadi hayırlısı. Şimdi Los Angeles yazmışlar. Bu iyice kazıktır bak. yüz on dokuz ne? yüz kırktan yüz on dokuza düşmüş. Şu bez ayakkabının üzerine Los Angeles almışlar. Kaliforniya geçirmasyonu. Efendim bu da Tokyo versiyonu. Bu da yüz kırk dolar. Bu da yüz kırktan yüz on dokuza düşmüş. Aynı şekilde. Şöyle bir model var. seksen dokuz dolar. Bu yine fena değil bak onlara göre. Bunlar da çok çok klasik biliyorsunuz. Bunun da fiyatı doksan dolarmış efendim. Süper klasik zaten bunlar. Aynıların farklı renkleri. Bak bu enteresan işte. Bu değişikmiş. L A Trainer üç Z mi S mi ne bilmiyorum. yüz dolarmış efendim fiyatı.
Şöyle değişik bir şey yani, anlamadım nasıl bir şey olduğunu. Farklı. Bak bu şık. Bu gerçekten sade ve şık. Güzel. Çünkü Adidas gibi değil. Hani şurası sadece Adidas gibi. Gerçekten şıkmış. Bu da yüz dolarmış efendim fiyatı. Biliyordum bunun adını ama unuttum ya. Bir çok klasik bir isim vardı, bunu unuttum. Şöyle farklı modelleri de var. Onları da göstereyim. Ya aklınızı yitirirsiniz gerçekten ya. Ulan böyle ayakkabılar mı varmış dedirtiyor maalesef. elli dokuz dolarmış efendim. Basket Trophy. Hem beyazı var hem siyahı var. Yukarıda aynısının mavisi var. elli dokuz dolar yine. Dediğim gibi favorim bu oldu. Bunu alacağım. Ondan sonra şunu alacağım. Bunun dışında da başka bir şey düşünmüyorum ama yani hakikaten burada bir sürü var. Bu arada videonun başında görmüşsünüzdür belki. Şunlardan Türkiye'de sadece sarı olanı var abi. Beyaz sarı olanı var. Burada iki, dört, altı, sekiz, on tane olan var. Yani farklı farklı. Yani Türkiye Nike'a buradan sesleniyorum abi. Azıcık ürün çalışın. Ürün getirin, ürün. Hiçbir şey getirmiyorsunuz baba. Baksana şuraya. Lebi Derya, hakikaten Lebi Derya. Efendim umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir. Beğenmeyi unutmayalım. Sevgilerimle en kısa zamanda yeni bir videoda karşınızda olacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.